Bu şiiri o kadar güzel bir tarihte yazdım ki 9. ayın 9'u 1999. Ben kaç yaşındayım? 10 yaşındayım. 11'e basmama günler kaldı. Çocuklar diyorum. Çocuklar, emanet edildi size yarınlar. Siz hiç ağlamayın, gülün çocuklar. Size bir gelecek mirası verdiler. Onun kıymetini bilin çocuklar. Yılandan değil de yalandan kaçın. Dostunu sırtından vurandan kaçın. Size inananlar, güvenenler var. Kötü huy örnek almayın çocuklar. Hayat sevgisiyle çarpan yüreği andırır insana güzel günleri. Acıyı, çileyi, derdi, kederi Allah size göstermesin çocuklar.
Alkışlıyoruz.
Çok teşekkür ederim.